Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Selamlar, saygılar hepinize. Evet, sabah saatlerinde sürekli bilgiye ilişkin özel durum açıklaması olarak Kamu Aydınlatma Platformu'na yeni bir pay satışı geldi arkadaşlar. Patronların e, bu sıralar özellikle Borsa İstanbul'un düşüş eğilimde olduğu dönemde hisse satışı da oluyor. Alarko Holding Anonim Şirketi dokuzuncu ayın yirmisi iki bin yirmi üç tarihinde Alarko Holding Anonim Şirketi paylarıyla ilgili olarak yüz on yedi lira kırk kuruş fiyat aralığından altı milyon yüz kırk dört bin dört yüz seksen beş Türk lirası toplam nominal tutarlı satış işlemi tarafımca yapılmıştır. Bu işlemle birlikte Alarko Holding Anonim Şirketi sermayesindeki paylarım yüzde on altı nokta yirmi yedi sınırına düşmüştür. İşlemin de altına düşmüştür. İşlem detaylarına ilişkin bilgiler aşağıdaki tabloda yer almaktadır diyor. altı milyon yüz kırk dört bin hisse satılmış arkadaşlar. Evet, Leyla Alaton bu açıklamayı yapan ticaret ünvanına sahip kişi. Evet, altı milyon yüz kırk dört bin altı yüz seksen beş hisse tabloda da gördüğünüz gibi satılmış. Evet arkadaşlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar hepinize.